Bugün babamla beraber Henry Stickmin'in başka bir versiyonunu oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, yapalım.
Başlayalım bakalım bugünkü oyunumuza. Abone olup yorum atmayı, beğeni yapmayı unutmuyoruz.
Evet, başlıyor.
Evet. Eski hikayelerini gösteriyor.
Evet. Oo! Aha, orman.
Motorla geliyor bizimkiler.
<laughs> Evet.
Geçti gitti.
I know it's been a long ride, but we're almost there.
Aha.
You've heard of the top, right?
Oo, kocaman roket var.
They have a secret base out here. I'm hoping they might let us join up with them now that we're on the run.
Rokete mi bineceğiz?
Bilmiyorum roketimi bineceğiz.
Should be right around the...
Yoksa roketimi uçmasına engel olacağız.
Huh? Hang on!
Bilmiyorum. Aha, askerler gördü bizi.
Evet ve ana, bu adamı hatırladın mı? İlk hani Henry Stickman ve şeyindeydi, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Kötü adam.
Eski versiyonlarımızda vardı bu adam.
Evet.
You okay?
Çarpmışlar bizimki.
Evet. Burada ne yapacağız?
Seçenekler gelecek, ne olacak?
Soru bu.
Gotta get out of here. We're sitting ducks.
Seçenekler gelecek, ne olacak? Kumanda, roket. Aha. <laughs>
Biz kumandayı yönetene kadar bizi vurdular.
Evet. Şimdi ise ne yapsak? Kanattan ip seçelim.
Kanatla kumandayı seçseydik nasıl oluyordu?
Let's try and get up to the...
Kanattan kumanda. Kanattan kumanda mı dedim? Biraz saçma olmaz mı sence? Aha, düştük. Askerler geldi.
Evet. Şimdi ne olacak? Kız yakalandı.
Kız yakalandı ama biz kim görmedi. Şimdi sence neyi seçeyim?
Şunu seçelim.
Böcük mü? Böcük!
Sistem bozuldu.
Böcük! Böcük! Böcük baksana. Ana.
Sistem bozuldu.
Sistem. Oyun bozuldu. Oyun bozuldu. <laughs> Tövbe tövbe, ne oluyor? Aa. Bu ne? Oyunu hack gerek resmen.
Let's try and get up to the two enemies.
Aha. Yeniden çarptık. Nasıl oldu bu? Aa! Vücutlarımıza bak. Ana. Aa. <laughs> Şimdi ise zaman makinesi.
Peki.
Zaman makinesi. Hoppala cıppala. Evet, geçmişe gidiyoruz galiba. Ne diyor? Aha, askerler.
Evet. 2 yıl öncesine gittik.
Anam.
You boys will never be fit for combat duty.
Ne yapıyor?
I will personally see to it that you are
Aa, Heavy Stickman.
Kavga ettirdi onlara.
discharged.
Şimdi?
Let's try and get up to the...
Günümüze geri geldik.
Aha çarp. Şimdi bir saniye bakalım ne oldu şimdi? Ha,
Kimse gelmedi.
You good? All right, let's get going.
2 yıl önce onlar bir şey yaptık. Onlar da gelmedi bu sayede, değil mi?
Evet.
Once we get to the top of this tower, we'll cross the bridge and be on the rocket. Hopefully the Toppat Clan will let us join.
Dad, they are here on the bridge.
Türkçe mi şu alttaki?
Hayır, İngilizce yazıyor.
Open fire.
Aa, köprüler falan filan diyor.
Roger that.
Eyvah. Hadi. Yakarım seni Heavy Stickman, merak etme. <laughs>
O biraz yanlış bir seçim oldu.
Evet, o zaman eğim tutayım. Tutayım Heavy Stickman.
İkisi de düştü.
Evet. Bu sefer sen seç hadi.
Zaten bir şey kalmadı ki. Öbürünü de sen seç.
Haklısın aslında. Ne seçecek? Aha.
Quickly. Hold it. You're not Toppats.
No, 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 no. We're here to join you. We're wanted, just like all of you.
Wait, you're the guy that stole our ruby. You do have some skills. We'll let you join, as long as you return the ruby. Don't move.
Ne oluyor? Aha, kötü adam.
Those belong to me. You're coming with us.
Üç tarafımız da sarıldı.
Üç tarafta ya.
This is Charles. Following up on that disturbance we saw at the bridge.
Birisinde yalnız bizim adamlardan biri var.
Yeah, turns out the Toppat leaders are here. Wait, is that Henry?
Bam bam. Hadi bakalım kimi seç? Ne yapacağız acaba?
What do we do?
Yine bir seçenek gelecek. Aha. Hangi tarafı seçelim?
Hiçbirini seçelim. Ne olacak?
Hiçbirini. Biz hiç kimseyi seçmiyoruz. Hadi bakalım. Aha bıçak.
5, 4, 3, This is quite the predicament.
Aha. Aha. Ey. Ama şimdi biz orada asılı kaldıysak uzayda nefessiz kalırız. Nasıl iş bu?
Kaybettik zaten görevi. Kazanamadık ki önce.
Bence de. Yani uzay artık havaya kalktı. Aha bak zaten. Gördün mü? Şimdi sen seç yine.
Şuna bakalım.
Aa, diğer yerine gidiyorlar.
You two will never see the light of day again.
Bence çok da iyi bir seçenek değil o.
Nereye gittik?
Buraya gitti. Dondurmuşlar bizi. Ne derin ki?
İkisi kaldı. Onlardan birini de sen seç.
Ya bıyıklı ya şey asker. Bir şey diyeceğim. İlk önce askeri seçip sonra şunu seçmek için şimdi bir geri dönelim mi? Belki farklı bir seçim yaparız. Yapalım mı?
Dene.
Deneyeyim. İlk önce askeri seçiyoruz.
I'm coming, get in.
Aha. Seçtik.
All right, I got a plan. We gotta shoot out these support beams. All units fall back. We're going in for the big play.
Ateş ne yapıyoruz? Oo, elimizde tarama var baksana. Ve roketi yıktık.
Roketin gitmesine izin vermedik.
Güm. Evet, bu sayede ve kazandık.
Yeah!
Yeah!
Nice work, both of you. This is Charles reporting to base. I got a couple of friends here with me. You're never gonna guess who they are.
Evet, şimdi ne olacak?
Henry? Well, and if it isn't Ellie too, we've had you on our watch list for a while.
Bunlar bizim arkadaşlarımız değil mi?
Thanks for your help here today.
Hı hı.
Didn't think we could trust you after last time.
Bunlar bizim arkadaşlarımız.
I guess we owe you one.
Well, now that you mention it, we do have kind of a criminal history problem.
Ne diyor?
Yeah, I figured that was coming. I suppose you've earned a pardon.
Ne dedi? Bilmiyor musun? Ne yapalım şimdi? Ha, şeye basacağız değil mi?
Tamam, geri al.
Geri alayım. Hı. Ne geri? Oo. Neyse, geri alamayacağız galiba. Ne diyorsun? Bakalım. Yok olmadı. Ha tamam, anladım ben. Bu. Aha burası. Buradan bu. Ne diyor?
Seç bakalım. Ne olacak?
Take these!
Aha bulduk.
Uh-oh. I gotta fall back. Well done. Now get strapped in.
Kazandık mı?
We're about to blast off.
Bu sefer de roket kalkıyor havaya.
Wow, I can't believe that worked.
Yeee. Ana! Kötü adam geldi. Hayır.
You've taken everything from me.
Öldürememişiz demek.
My reputation is ruined.
Hayır. Hayır.
Now I will ruin you.
Hayır. Ev istikmene karşı gelemezsin dostum. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Yendik. Gördün mü? Kazandık yani anlamında.
Evet.
Everyone, I'd like to welcome our new members.
Aşağı attı, gördün mü?
They really
Gördün
Gördüm.
showed their gusto when it counted. Also, they promised to return the ruby.
mü? Ve işte bu. Bakın bir şey diyeceğim bak. Şunu seçelim mi?
Dene bakalım o neymiş.
Güm. Aha. Ana. Ne oluyor bunda? Aa, sudayız biz.
Anlamadım bunu. Göreceğiz şimdi ne olduğunu.
Sudayız. Gemi mi geldi üzerimize? Aha, hastanedeyiz. Doktor var.
Hey, easy, easy. You were gone for a bit. I was able to bring you back to life.
Ne yapacağız?
I specialize in military grade augmentation.
Gemideyiz.
Gemideyiz evet.
I was forced to replace spine and left arm, as some of damage you sustained was beyond repairing.
Vay, elimizde bir şey var. Eldivenimiz var.
You had run in with Toppat Clan, I've encountered them before.
Demir olmuş şeyimiz. Elimiz gördün mü?
You see, you're still healing.
Evet.
Özel güçlü bir şey olmuş.
They went south, if you are wondering. About 10 hours ago.
Ona!
Wow, you are learning so quickly.
Büyük bir maceraya gidiyoruz galiba. Ve gittik bir yere.
Good luck.
Ne dedi?
İyi şanslar dedi.
I'm thinking once we arrive, we should be able to.
Aa, bu atmıştı. Attı galiba bizi aşağı.
Henry!
Bu kötü adam işi. Bundan intikam almaya geldik.
Take him out, man!
Oo, bunun da kolunda bir şey var galiba.
Evet. Seç birini.
Gözünde var bunun. <laughs> Ortadaki.
Tamam.
Oo.
おう、そのはスタンド。
Sese bak.
うん、トリビュートは素晴らしい大会だ。私の大丈夫がに。
Müzik.
タイムのボトル。お前は私もスタン ドね。
Ne diyor? Ne oluyor?
タイムのボトルがサンゾタイムは時を止まれ。
Anlamadım. O da zamanla ilgili bir şey.
警察そうで好きじゃないですよ。
Galiba kaybedecek.
最高にスタンドな。
They.
お、本当にフィストなストップミー。
Bu bence bizden daha güçlü. Oo!
何か。
Geri geldi.
バカな、僕のサイバネティックはどこですか？
Aa,
お前は大きな タイムラインの病気。
elindeki şey kayboldu. Ama bence o mu kazanacak?
今 日 はヘンリー殺されません。
Ne diyor?
ヘンリーは突破と許せありません。お前はよろしくない。今にお前は小さい人間。
バカ者が。
Kaybettik. Dondurdu bizi.
本当にスタンドはサイバネティックですよ。
Dondurdu. Kaybettik galiba.
私は大きな際。僕 にはサンゾタイムが 決まった には時を止まって。
Bu kadar. Sen seç, tamam mı? Ne oldu?
今。死ね。
<laughs> Kaybettik. Nasıl iş bu? Sen seç hadi şu ikisini. Bu biraz değişikmiş, ne diyor?
Evet.
Savaşıyoruz resmen ya. Yok, bu da değil. Yendik resmen. Yendi resmen adam bizi.
Ana gelmişiz. Gözüne saplanmış. Gözüne şey saplandı, kılıcın parçası. Ana hava durmuyor. Şimdi ha seç.
Sen seç.
Bunu seçeyim mi?
Seç.
Teslim mi oluyoruz acaba?
Bilmiyorum, seç bunu.
Bu. Saçma bir seçenek olabilir. O saçma değilmiş. Ne oluyor? Dünyanın etrafında geziyor. Ve kafamızı <laughs> cübbala geldi. Sen seç. Hadi. Bence de mantıklı. Dövüş yapıyoruz resmen. Ne diyor? Aha hadi topla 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 resmen.
O da saçma oldu.
Saçmaymış. Bir tek bu değil mi?
Hı.
Aa, ben bunu teslim olma falan zannettim. Ondan dolayı şey yaptım. Oo, o da bize iki de bir şey yapıyor. Aha. Bu sefer kazanmaya başladık ya. Yavaştan. Çektim. Adam kör olmuş ya. Yendik mi? Oo, çabuk.
No, we're losing altitude.
Aha, şimdi yakaladık seni.
I gotta get out of here. No, what are you going to do?
Sence?
Seç birini.
No, you don't have to do this.
Biz de onu atalım. O bize atmıştı. Biz de onu atalım. Mantıksız mı?
Anyone available?
<laughs> Paraşüt açtı adam.
There's an attacker in the cockpit.
Adam paraşüt açtı. O zaman aha. Yakaladık adamı.
So that's it then. You're just gonna leave me here to go down with the ship?
Ve aha.
Looks like we'll be sharing this bad guy together.
Eyvah! Ne oldu?
Evet.
Aha. Oo, biz kazandık galiba.
Well, you got us. Was it worth it?
Yendik. Ne diyorsun?
Evet, kazandık.
Yeah.
Bunu da denemiş olduk. Evet arkadaşlar. HERNY'nin bu da farklı bir versiyonu bu şekilde. Bayağı bir şeyini gösterdik. Değil mi?
Aha, yalanmış mı bu? Ha.
Evet, hikayenin sonu.
Vay. Oo, yanmış mı? Bu ne? Böyle bunda da böyle birleştirerek farklı şeyler oluyor değil mi?
Evet.
Vay. Devam edelim mi başka? Peki o zaman. Bugün de evet arkadaşlar, bugün Henry Stickmin'in başka bir versiyonuna baktık.
Evet arkadaşlar.
İsterseniz buna devam edebiliriz. Biz abone olup beğen atıp yorum bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.